Stratejik yetenek yönetimi çok önemli bir konu kariyer anlamında bakıldığında. Bunları şöyle düşünün. dokuz bin yedi yüz kırkın üstünde kariyer testi var. Ama hiçbir test böyle iki bin yirmi ikiden işte iki bin yirmi altıyı, işte yirmi altıdan iki bin otuzu üniversite mezuniyeti, bunun üzerine iki bin yetmiş ve iki bin doksanları düşünmüyor. Hep genel itibariyle bugün bakıyorum inanılmaz derecede abuk sabuk bu işi bilmeyen, H R yapıp bu işe girip para var diye eğitimde gören insanların çocukların elinin altında kalıyor. Şöyle bir durum söz konusu. Bunu gerçekten Amerika'da da yurt dışında da görüyoruz. Genel itibariyle doğru sistemi takip edenlerin doğru sonuçları aldığını ama bu işi bilmeyen bir sürü insanın elinin altında çocukların kalıp gerçekten yazık olduğunu görüyoruz. Ve bu anlamda da zaten bu, bunları hakikaten her cumartesi, şimdi pazar günleri e, ücretsiz yapmamın sebeplerinden biri de bu. Gerçekten bu anlamda bunların değerlendirmesi. Lütfen e, mümkünse e, kayıt almayın, resim çekmeyin çünkü e, fikri hakları geçerli e, sistemler var. Ee, özellikle de mesela burası çok önemli. Öğrenci, o yüzden öğrencinin sosyoekonomik, politik, teknolojik gelişmelere göre becerilerini, ihtisas alanı ve ilgi alanlarını bırakma, bakmamız lazım. İhtiyaçları görmemiz lazım, eksiklikleri çıkarmamız lazım. Finansal yeterliliği üç aşamada bakıyor olmamız gerekiyor. Bir, öğrencimizin e, üniversiteye kadarki süreç içinde veya üniversitede okuyorsa master'a kadarki süreç içinde ne kadar para harcayacağı. İkincisi, mümkün olabildiğince fonlayarak bunları finansal anlamda gidebilmek. Muhtemelen birçok anlamda finansal mektuplar yanlış yazıldığı için finans paraları alınmamış olabilir. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Ama çok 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 daha önemlisi mezun olduktan sonra öğrencilerin istediğimiz belli yerlere oturtabilmek çok önemli noktalardan biri. Bugün Robert'i bitirip Boğaziçi Üniversitesi'ne gidip yedi sekiz bin net alamayan öğrencilerimiz var. Bu nedenden dolayı yurt dışına gitmek aslında bu anlamda bir sıçrama. Ama illaki yurt dışına gitmek lisans seviyesinde mi olmalı? Hayır. Türkiye'de Boğaziçi, ODTÜ, İTÜ, Yıldız gibi, Koç Sabancı, Özyeğin gibi üniversitelerden dedi. İstanbul Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Cerrahpaşa gibi, Hacettepe, O, şey, Bilkent gibi üniversitelerde okuyup sonrasında da burslu gönderdiğimiz öğrenciler var. Bu anlamda hiçbir şekilde yıkılmamak, kırılmamak gerekiyor. Ve bunları stratejik hedeflere oturtup belli bir plana oturtuyor olmamız lazım. E, bu anlamda bakıldığında bakın, önemli olan dört tane milestone vardır. Liseyi bitirecek olan öğrencinin lise, üniversiteyi bitirecek olan öğrencinin üniversitesi, e, master ya da doktora yapacaksa ona göre değerlendirilmesi, iş dünyasına girmesi ve iş dünyasındaki yer alışı çok önemli. Bugün öğrencilerim arasında inanın yıl şey ayda altı milyon doları ayda beğenmeyen var. İlk işe girip iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli bin dolarla işe girenler var. E, ama Amerika'da Harvard'da mezun olup da işsiz kalanı var. O yüzden bunların çok iyi bakılıp değerlendirmesi gerekiyor. Bu noktada öğrencinin fiziksel, duygusal, zihinsel inanç bedenine bakmamız, ailenin üzerine düşen görevi, okulları iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bu anlamda hocamız var burada, bu anlamda bunu mutlaka değerlendirmesi gerektiğine inanıyorum. Maalesef bugün okullarımızın birçoğunda büyük bir eksiklik var. Yani bugün e, özellikle hangi anlamda eksiklik var? Çocukları yeteri kadar desteklenmediğini görüyoruz. E, öğrencilerin notlarıyla çok oynanabiliyor. Beden dersinden bile kırık alabilen öğrenci olabiliyor. Bu Robert'te olabilir ya da başka okullarda olabilir. E, ve bu anlamda da en önemli konulardan biri okulun, okulların gerçek anlamda referans mektubu yazmayı bilmemeleri çok önemli konulardan biri. Sıradan bir referans mektubu yazılıyor. Halbuki bu referans mektubunun içeriğinin çok müthiş oluyor olması lazım. İsterse e, ne olursa olsun işte ne, ne yaparsa yapsın bu anlamda önemli. E, ondan sonraki en önemli konu biraz sonra tartışacağım konulardan biri. E, okulun, çünkü okul e, bir lise, üniversiteye ya da bir üniversite master programındaki bir üniversite ya da doktoraya el verir. Yani ilk bakılan şey referans mektuplarıdır. Bu konuya çok dikkat etmek lazım. Sonrasında öğrencinin seçeceği üniversiteyi, hatta işte seçeceği endüstriye kadar bakacak olduğu noktalar önemli. Ait olduğu gruplar ve arkadaşlar önemli. Bakın bazı programlar, ait olduğu gruplar tamamen demode oldu. Bunların içinde en önemlilerinden bir tanesi M U N. M U N artık hiç tercih edilmeyen bir proje pozisyonunda. on yıl önce bitti. Bunları bilmediği için öğrenci yanlış yönlendirmeye gidebiliyor. Bu anlamda değerlendirdiği konulardan biri. İkincisi, arkadaşlarıyla olan ilişkileri içindeki dinamikleri de üniversitelerin çok attığı bulunun değerlendirdiği konulardan biri.